Sevgili çocuklar, bu hafta hepinizi yakından ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. İşte haftanın konusu dengeli ve düzenli beslenme. Vücudun ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin vücudun ihtiyacının oranında tüketilmesine dengeli beslenme diyoruz sevgili çocuklar. İnsan vücudu çeşitli protein, vitamin, mineraller ile karbonhidrat, e, su ve yağ gibi besin ögelerine ihtiyaç duyar. Bu besin ögelerinin her biri farklı oranlarda vücudun ihtiyaç listesindedir. Örneğin günlük ortalama iki litre suya ihtiyaç duyan vücudumuza günlük birkaç gram vitamin yeterli gelmektedir. Sağlıklı ve dengeli beslenme için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri hangi oranlarda almamız gerektiğiyle ilgili besin piramidi çok faydalıdır. İşte gelsin besin piramidimiz gelsin. Bir, bir besin piramidimizi bir görelim. Sevgili çocuklar bakın çok önemli. Bu, bu piramidi unutmayın lütfen. Heh, bak gördünüz mü? Görüyor musunuz? Çok güzel bir besin piramidi. Alttakileri çok fazla tüketeceğiz. Ortadakileri biraz daha az. En üsttekileri ise çok daha az ve en tepedekileri böyle çok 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 az tüketeceğiz. Peki bu e, raflarda hangi besinler var? Bunları biraz sonra sizlere anlatacağım. Besin piramidinde de görüldüğü gibi vücudun en az ihtiyaç duyduğu besinler yağlılar, yağlar ve tatlılardır. Tükettiğimiz besinlerin e, yarıdan fazlası ise karbonhidrat açısından zengin olan ekmek, makarna, pirinç gibi tahıl grubu besinlerden oluşmalıdır sevgili çocuklar. Ayrıca vitaminler açısından oldukça zengin olan meyve ve sebzeleri mevsiminde taze olarak ve yeterince tüketmek dengeli beslenme ve insan sağlığı açısından da önemlidir. Bunu asla unutmuyorsunuz. Meyve ve sebzeleri protein açısından zengin besinler olan süt ve süt ürünleri ile et, balık ve yumurta takip etmektedir. Bunu da asla unutmayın. Bu haftaki programımızın konusu dengeli ve düzenli beslenme. Programımızda yer alan bölümleri bu konu doğrultusunda hazırladık sevgili çocuklar. Ama ben bu şarkıyı çok ama çok seviyorum. Hadi hep birlikte söyleyelim. Dengeli ve sağlıklı beslen. Böyle büyür çocuklar hemen. Kahvaltı çok önemli bir öğün. Bir günde dört kez yemeli her gün. Vitamin ve mineral dolu Ne zayıf ol ne de obur. Madensel tuzları unutma. Gün içinde birçok bardak su. Evet, nasıl bu şarkı? Çok güzel. Bunu daha sonra size çok daha iyi öğreteceğim ve bu şarkıyı hep birlikte söyleyeceğiz. Şimdi ilk videomuz geliyor. İlk videomuz da çok önemli sevgili çocuklar ama o videoya geçmeden önce ben hemen şunu size izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Ee, sosyal medya e, hesaplarımız var. Twitter Bizim Çocuklar T V ve e, Facebook Bizim Çocuklar ve Barışcan. Bir de telefon e, numaramız var. Telefonla bizi arayabilirsiniz sevgili e, veliler, sevgili çocuklar. Hepinizi bekliyorum. Telefonlarınızı da bekliyorum. Hadi bakalım ilk videomuzu hep birlikte izleyelim.